Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gece yarısı bugün sabah haberini yaptığımız haber geldi. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin her yerinden seksen bir ilden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Google'a Fast Express yazın. İlk çıkan web siteden şu an bile kargonuzu alıp gönderebilirsiniz. Bu bilgiyi verelim, sonra videomuza geçelim. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz T L oldu. Az önce Başkan Erdoğan müjdeyi verdi. Sabah saatlerinde de biz haberi yapmıştık. Emeklilere ve emekli ikramiyelerine zam geleceğine dair, memurlara da yüzde yirmi civarı maaş zammı gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Evet, en düşük emekli aylığı an itibariyle yedi bin beş yüz T L oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu akşam Star T V N T V ortak yayınında gazetecilerin sorularını yayın, yanıtlayarak gündeme dair açıklamalarda bulundu. Erdoğan gerek deprem bölgesindeki çalışmalar hakkında gerekse de seçim gündemine dair önemli mesajlar verdi. Emeklilere müjde verelim diyerek özel bir açıklama yapan Erdoğan, en düşük emekli maaşına zam yapıldığını duyurdu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. beş bin beş yüz T L'ydi, çok düşük kalmıştı bu para, yedi bin beş yüz T L'ye çıkarıldı. Bana göre asgari ücret seviyesine çıkarılsa daha iyi olacaktı. Kendisine sorulan emekli maaşı sorusuna yanıt veren Erdoğan, konusu açıldı, o zaman buradan emeklilere de bir müjde verelim. Hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız hem de Hazine ve Maliye Bakanlığımız bu konuda çalışma yapıyorlar. Bu çalışma sona ermek üzere. En düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz T L'ye çıkarıyoruz. Emekli vatandaşlarımıza hayırlı olsun açıklaması yaptı. E Y T'liler de artık ilk maaşlarını yedi bin beş yüz T L taban ücret alacak arkadaşlar. O arkadaşlara, E Y T'li arkadaşlara da hayırlı uğurlu olsun. Burada bir soru var. Emekli maaşlar için tüm emeklilere mi yoksa sadece taban maaş alan, yani beş bin beş yüz T L maaş alan emeklilere mi zam verilecek? Bu detay henüz açıklanmadı arkadaşlar. Bu da burası da önemli. Hani adam beş bin beş yüz T L maaş almıyordur da atıyorum altı bin T L alan var, altı bin beş yüz T L alan var, işte yedi bin T L alan var. Bu arkadaşlara da, bu emekli büyüklerimize de zam var mı yoksa sadece taban aylığa mı zam verildi? Bu konuda bir açıklama yapılmadı. Yani detay verilmedi. Çalışma Bakanlığı eğer açıklama yaparsa yarın ya da bu detaylar açıklandığı zaman onu da sizlere hem web sitemiz memurlar haber nokta com'da haber yapacağız hem de videolaştıracağız arkadaşlar. Umuyoruz bütün emeklilere verilir bu zam. Yani yedi bin beş yüz T L, beş bin beş yüz T L taban aylık yedi bin beş yüz T L çıkarıldı ama dediğim gibi atıyorum adam altı bin T L alıyorken bunun maaşı ne oldu? Ya da yedi bin T L maaş alan ne oldu? yedi bin beş yüz T L maaş alana hiç mi zam gelmedi? Onlara da zam gelse daha mantıklı olacaktı bana göre. Yani bütün emeklilere en azından kademe kademe bir zam verilse daha iyi olacak diye düşünüyorum ben şahsen. Tabii ki şu an dediğim gibi detay verilmedi. Sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın böyle bir tek bir cümlelik bir açıklaması oldu. En düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz T L'ye çıkardık dedi. Çalışma Bakanı yarın Vedat Bilgin açıklama yaparsa videolaştıracağız arkadaşlar. Takipte kalınız.